Baldiyar'da her gün yeni masallar doğar. Bu masalların en eğlencelisi İbi'nin masalıdır. Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız hadi başlıyoruz. Fura gezegeni. Kazadan bir buçuk yıl sonra.
Gidelim Gubucu. Bakalım bugün bize uygun iş var mı? Canlı hayvan taşıma olmaz. Maden taşıma. Gemimiz uygun değil. Gizli kargo tehlikeli. Hı? Tosi, ne yazık ki Fura Uzay Limanı'nda bugün bize iş yok.
Bu kötü oldu. Neyse, yarın tekrar bakarsın.
Tamam. Kalan paramızla yiyecek alıp dönüyorum. Bir dakika. Efsanevi galaksi yazıtındaki şiir belleğini getirene büyük para ödülü. Gözlerime inanamıyorum. Aa! Onu buldum Tosi.
İş mi buldun?
Hem iş hem de galaksi yazıtının izni.
Bunu daha önce de konuşmuştuk İbi. Baldiyar'a dönmek için efsanelere bel bağlayamayız.
Peki ya efsane gerçekse?
Bilemiyorum. Zaman kaybı olabilir.
Evimize geri dönmek için tek umudumuz bu. Ben işi kabul ediyorum.
Öyle olsun.
Aferin sana Kupucu. Kupu kupu. <laughs> Yer burası. Dikkatli ol. Kupu kupu. Tosi, haritadaki harabelere geldim.
Güzel haber.
Hemen araştırmaya başlıyorum. Bu sonuncusu. Şiir belleği burada da yoksa sana söz veriyorum geri döneceğiz. Hadi, neredesin? Ha, orada bir şey var. Gubucu bak, şiir belleğini buldum. Tosi, şiir belleğini buldum. Galaksi yazıtı efsanesi gerçekmiş.
Ciddi misin İbi? Vokiler bunu duyunca çok sevinecekler.
Sakın biz gelmeden kutlama yapmayın. İnanabiliyor musun Gubucu? Anneme, babama ve Baldiyar'a geri dönmek için artık çok güçlü bir umudumuz var. Kubu kubu kubu.
<laughs>
<laughs> Merhaba, ben Bulba. Burada ne yaptığını öğrenebilir miyim?
Bu yalnızca beni ilgilendirir.
Beni komutan Zorko gönderdi. Bu bölge ziyaretçilere kapalı.
Öyle mi? Ama kapıda bir tabela görmedim.
Dikkatini çekerim. Bir emrimle bu robotlar seni ve arkadaşını esir alabilir.
<laughs> Çok korktum.
Şiir belleğini verirsen zarar görmeden gitmeni garanti edebilirim.
Hmm, demek bizi izliyordun.
Öyle bir şey söylemedim.
O zaman şiir belleğinin bende olduğunu nereden bildin?
Ee, buna ayıracak zamanım yok. Yakalayın onu.
Bak söylemedi deme. Olacaklardan sen sorumlusun.
<laughs> Ne olacakmış acaba? Çok merak ediyorum doğrusu.
Madem öyle, bunu siz istediniz.
<laughs>
<laughs>
Onları fena hırpalamışsın İbi.
Dur dur, şurayı yeniden izleyelim.
<laughs>
Olamaz. Hırpaladığın kişi komutan Zorku'nun oğluymuş.
Ne?
Ne? Bu başımızın büyük bir dertte olduğu anlamına mı geliyor?
Hem de ne dert?
Stopra gezegen sisteminde hükümdardan sonraki en güçlü kişi komutan Zorku'dur.
Ne yapmalıydım yani? Şiir belleğini almaya çalışan birine boyun mu eğmeliydim?
Hı?
Neyse, odama gidip dinleneceğim. Hoppa! Eğlenceniz bitince yıldız yumruğunun rotasını uzak halkaya ayarlar mısın? Belleği ilanı veren kişiye teslim etmemiz gerekiyor.
Tamam kaptan.
Sizce de İbi son zamanlarda biraz fazla gergin değil mi?
Fazlasıyla. Hani İbi'yi tanımasam ona darılırdım.
Çocuklar, ona biraz zaman vermeliyiz. Hepimiz gibi o da Baldiyar'ı, annesini ve babasını çok özlüyor.
Ne yani? Ben de özlüyorum. Ben de mi tuhaf davranayım?
Sen zaten hep tuhafsın Hoppa. Çaba sarf etmene gerek yok ki.
Hmm, çok komik.
<laughs>
Ben İbi ile konuşurum.
Gel.
Ne o? Yine galaksi haritalarını tarayıp Baldiyar'ın yeri hakkında ipucu mu arıyorsun?
<laughs> Doğru.
Yeni bir şey var mı?
Evet var. Bak, bu içinde bulunduğumuz Vultra Süper Galaksi kümesi. Kümede yüz binlerce gezegen sistemi var. Sadece şu üçüne ait bilgilere ulaşamıyorum. Ne zaman ulaşmaya çalışsam veri bankasıyla bağlantım kesiliyor.
Hmm, ilginç. Birileri erişimi engelliyor olabilir. Yarın sabah ilk iş buna yeniden bakalım.
Öyle olsun.
Kazadan bu yana Pabola galaksi sistemindeyiz. Bu gemi artık evimiz oldu. Belki de bu durumu kabul etmeliyiz. Böylelikle daha sağlıklı düşünebiliriz.
Galiba haklısın.
Ama Baldiyar'a geri dönme fikrini kafamdan bir türlü atamıyorum.
Merak etme İbi. Bir gün evimize ve sevdiklerimize yeniden kavuşacağımızdan hiç şüphem yok.
Neyse ki ona biraz daha yaklaştık. İlan sahibinden galaksiler arası yolculuk yapmayı sağlayan galaksi geçitleri hakkında bilgi alabiliriz. O, o, aa, bu da neydi?
Oh, oh, ah! Bir şeylere çarpmış olmalıyız.
Hemen köprüye gidelim. Neler oluyor?
Yıldız yumruğunu hareket ettiremiyorum. Sanki bir şey bizi engelliyor.
Ayla, durum bilgisi lütfen.
Gövdede yapısal hasar tespit edildi. Motorlar aşırı yük nedeniyle durduruldu.
Hı?
Hoppa, geminin yüzeyini tarar mısın?
İnanmayacaksınız ama iki tane mızrak tarafından vurulmuşuz.
Mızraklar nereye bağlı peki?
Pabola İttifakı'na ait bir kruvazöre.
Bizimle bağlantı kuruyorlar.
B L D altı yüz yetmiş bir seyir kodlu kargo gemisi.
Hı?
Pabola İttifakı yasalarına göre bir suç işlediğiniz tespit edildi. Lütfen sizi almaya gelen görevlilere sorun çıkartmayın.
Uyarı! Hava kilidine izinsiz erişim var.
Geliyorlar.
Eyvah, mahvolduk.
Herkes sakin olsun. Söylediklerini yapacağız.
Şuraya bak Hoppa. Amma da kalabalıklarmış.
Olsun canım, biz yanlış bir şey yapmadık ki. <laughs>
İşte baba, bana saldıran şu pembe saçlı kızdı.
<clears throat> Merhaba. Siz komutan Zorko olmalısınız. Ben Tosi. Sanırım bir yanlış anlaşılma olmuş.
Yanlış anlaşılma falan yok. Bolba benden şiir belleğini almak istedi. Onu uyardım ama beni dinlemedi.
Hmm, şiir belleğini isteyen bendim. Onu bana vermek zorundasın.
Hayır, vermeyeceğim.
Şşt İbi, sakin ol. Durduk yere bir gezegen sisteminin en güçlü komutanını kızdırmak pek iyi bir fikir değil. Etrafımıza baksana.
Pabola galaksisine bir kaza sonucu geldik. Şiir belleği Baldiyar'a dönmek için bize lazım.
Hmm.
Benim ne kadar kudretli bir komutan olduğumun farkındasın, öyle değil mi? Adım ne demiştin?
Onun adı İbi.
Hı?
Yıldız Yumruğu'nun kaptanı ve bizim göz bebeğimizdir.
Yıldız yumruğunun kaptanıymış. <laughs>
<clears throat> Şimdilik benim konuğumsunuz ama belleği bana vermezseniz esirim olacaksınız.
Kimse kudretli komutan Zorku'nun esiri olmak istemez.
Sen sus Bolba, senin yüzün. Ne, neyse, ne diyorduk?
Pabola İttifakı yasalarına göre biz yanlış bir şey yapmadık. Belleği ilk ben buldum. Bu yüzden size vermeyeceğim.
<laughs> Bana ittifak yasalarını öğretmeye kalkma İbi. Yasaları koruyan zaten benim.
O zaman gitmemize izin vermek zorundasınız.
Baba, onları hemen hapsedelim. Bu yabancıları hiç gözüm tutmadı.
İşime karışma Bolba. <clears throat> Askerler!
Durun, durun, durun. Bunu başka türlü çözmenin bir yolu yok mu?
Söyledim ya, şiir belleğini verirseniz gitmenize izin veririm.
Bakın, siz kuvvetli bir komutan olabilirsiniz. Bize haksızlık yaptığınız apaçık ortada.
Askerler!
Hı?
Durun.
Ah, yine ne var?
Sizi uyarmak zorundayım. Bizim Baldiyar'da ne tür kötülüklerle savaştığımızı hayal bile edemezsiniz.
Ee, ne olmuş yani?
Tehditlerinize biraz daha devam ederseniz olacaklar için sorumluluk kabul etmeyiz.
İbi, bu sefer fazla ileri gittin. <laughs>
Hadi baba, askerlere emir ver.
Bulba yeter. Askerler, yakalayın onları.
Gubucu, şimdi! Hazır olun.
Hı?
Ee, bu da ne?
Aa, neler oluyor?
Hadi gemiye dönüyoruz. Hoppa, pumba, bizi şu çelik mızraklardan kurtarın.
Tamam.
Tamam.
Tosi, acil kaçış için motorları hazırla.
Tamam.
Ayla, ışık hızı sürücüsünün rotasını uzak halkaya ayarla.
Mızraklardan kurtulduk.
Motorlar hazır.
Rota hesaplandı.
O halde hemen şu karışıklıktan kurtulalım. İşaretimle ışık hızına geçiyoruz. Üç, iki, bir. Şimdi.
Sıçrama başarılı. Hız sabit.
Oh, ne maceraydı ama.
Gubucu günü kurtardı.
Teşekkürler Gubucu. Gubu.
Hı?
Anlaşılan başkaları da şiir belleğinin peşinde.
Hı?
Belleğin içerisinde çok önemli bilgiler saklı olmalı.
Hı?
Şiir belleği sayesinde Baldiyar'a dönmek için bir fırsat yakaladık.
Aynı zamanda Komutan Zorku gibi tehlikeli bir düşman kazandık.
Tavana yapışmış halleri çok komikti.
Nasıl da çaresizce bakıyorlardı. <laughs>
Sırada gizemli işverene ulaşıp galaksi geçitleri hakkında bilgi almak var.
Umarım Zorku bizi takip etmez.
Etse ne olacak ki?
Hı?
Biz Baldiyar kahramanlarıyız. Onu şaşırtacak başka ne numaralar var bizde.
Hı hı.
<laughs> Ee, eskiden ben böyle söyleyince hep gülerdiniz. Yine gülsenize.
Önceki cümlen neyse de işte buna gülünür. <laughs>